Avusturya milli takımının oldu top. Ramazan.
Ramazan solak ya, iyi oldu.
Ramazan şimdi kale boş. Arda!
Attı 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 attı.
Gol geliyor. Arda akıl dolu bir gol geliyor. 56'da 1-0'dan geri dönüyoruz.
Evet.
2-1 öne geçiyoruz sevgili seyirciler.
Sever miyiz? Yalnız tabii kalecinin solak olması bir avantaj oldu. Sağ ayağımla attı. Yani tabii hatayı çok güzel bir gol vuruşuyla dibine girdi, tokatladı, golü yaptı. Bak kaleci solak yattı.
Dakika 56. İşte burada Arda Turan Ramazan'ı çaresiz bırakan vuruşu böyle yapıyor.
Biz böyle bir gol yemiştik değil mi bu statta? Mert'in böyle bir buna yakın bir pozisyon vardı. Öyle hatırlıyorum ben Avusturya maçı.
56'da 1-0 geriye düştüğümüz maçta 2-1 öne geçiyoruz.